Bir yerlere gizlice atıştırmalık bir şeyler sokmakta zorlanıyor musun? Bizimle kal ve sana ihtiyacın olan her şeyi gösterelim. Biletler lütfen. Merhaba. İki kişi lütfen. Ne? Bizim biletimiz var. Siz gençlerin okuma yazması yok mu? O çöpleri hemen atın. Sanırım ben bunları bir yerden tanıyorum. Sen de benim düşündüğümü mü düşünüyorsun? Hadi o zaman. Dünyanın en sevimli faresi kimmiş bakalım? Sensin tabii ki. Aslında sinemaya mı gitsek? Ondan önce bana bahsetmek istediğin bir şey var mı? Sakin ol. Sadece akşam yemeğimiz bu. Bunu içeri gizlice sokabiliriz. Hadi. Bir dakika. Evet. Hamile hanım için yer açın lütfen. Oo, ne hoş. İki kişi lütfen. Derhal buyurun. Merhaba hanımefendi. Sizce ben aptal mıyım? Neden bahsediyorsunuz? Orada aslında neler varmış bakalım. Eyvah. İlginç. Sıra sende. Burada neler varmış bakalım. Eyvah. Ben göreceğimi gördüm. Beni atlatmaya çalışan başka biri var mı? Haftalardır akşam çıkmıyorum. Çıkmaya hazır mısın Chloe? Sinemaya. Tamam. Hazırlanman niye bu kadar uzun sürüyor ki? Bu çikolata mıymış? Olamaz. Başka renk deneyeyim. Bu da olmadı. Peki başka bir tane deneyeyim. Cidden mi? Onlar çikolata mı? Tamam, bu harika olacak. Bu tüyo için bir tane kulak çubuğuna ihtiyacın var. İçinde kalan ruju çıkaralım. Şimdi gayet güzel temizlendi. Çikolataları hatırladın mı? Onları eritiyoruz. Sonra üstüne bir damla gıda boyası ekliyoruz. Rujlar genellikle kırmızı olur. Şimdi bunun gibi bir çubuk al ve hepsini iyice karıştır. Evet, şu an gayet iyi görünüyor. Rujun boş kabını al ve içini çikolatayla doldur. Taşmamasına dikkat et. Şimdi onu dondurucuya koy.
Harika oldu. Aynı ruj gibi görünüyor. Çok akıllıca değil mi? Artık sinemaya gidebiliriz. Aa, yiyecek olduğundan asla şüphelenmezler. Çantamdaki sıradan bir makyaj malzemesi gibi görünüyor. Şu an kesinlikle gitmeye hazırım. Şimdi numaramızı test etme zamanı. Burada gayet normal görünüyor değil mi? Bak, biraz acıktım. Bu değildi. Ver ben deneyeyim. İğrençmiş. Yüzümüze gözümüze bulaştırdık. Buyurun girin. İki kişi lütfen. Dişlerinizin üstünde ne var sizin? Dişlerimiz mi? Eğer bu kansa hiç öğrenmek istemiyorum. Eyvah! Bizim gitmemiz lazım. Iy. Sanırım şekerlemeleri doğrudan üstümüze saklayabiliriz. Ama çok belli olur. Bana yardım edin. Dışarıdayken kolumun üstüne düştüm. Dur kolunu sarayım. Çok güzel saracağım. Görünüşe bakılırsa benim elimde incinmiş. Herhalde bowling yüzünden oldu. Sence bunu içine koymamın sakıncası var mı? Hey, kolu incinen kişi burada. Bütün vücudu alçılıymış gibi saralım. İnsanın alnı da incinebilir değil mi? Hadi gidelim. Taksiye binip doktora gideyim bari. İyi eğlenceler. Kaç tane kemiğin kırıldı senin? Yani sorun değil dostum. Yani olmadı mı? Mümkün değil. Sahte kan kullanmam gerektiğini biliyordum. Siz ikinizle sonra görüşürüz. Burası çok eğlenceli bir yer haline geliyor. Ne haber? Evet. İki kişi lütfen. İçecek sokamazsınız. Çöpe mi atacağız? Şimdi ne yapacağız? Gerçekten çok mu susamıştın? Film sırasında çişin gelecek. Neler oluyor? Pardon. Balon şişirmek belli ki tehlikeli bir şey. Ama kazayla oldu. Aslında iyi sonuçlanan bir kaza.
Balonun içinde Fanta isteyen ne güzel oldu değil mi? Evet, çok iyi oldu. Ama bunları nereye saklayacağız? Tuhaf oldu ama işe yarayacak. Tam dolması gereken yüksekliği ayarlayalım. Çok güzel. Hadi gidelim. Benim de bir fikrim var. Şimdi içeri girebilir miyiz? Sende bir farklılık var. Ben de girebilir miyim hanımefendi? <laughs> O şişlikler gerçek değil. Aynen şüphelendiğim gibi. Oh, üstüm başım içecek oldu. <laughs> Yok artık böyle göğüslü bir erkek. <laughs> Ay, gülmekten öleceğim. Sıradaki tüyomuz biraz sanatçılık gerektiriyor. Eminim ne yaptığımı hayatta tahmin edemezsin. İlk adımı tamamladım. Şimdi sıra ince ayrıntılarda. Bu oyunu kesin alacağım Chloe. 2 puan daha. Neredeyse bitti. Olamaz. Şaka mı bu? Bu şarj aletini kullanabilir miyim? Girişi nerede bunun? Hey, bu alette bir sorun var. Çünkü o şarj aleti değil şapşal. Buralara ne koysam? Şekerleme tabii ki. Zeki değilsem neyim? Akıl fışkırıyor vallahi. Çok gerçekçi görünüyor değil mi? Bir sonraki seansı yakalayabiliriz. Ha, eski sevgilim bu aralar bayağı farklı görünüyor. Arkadaşlık isteği yollasam mı acaba? Bakabilir miyim? Buna mı? Benimkinin şarjı bitti de. Hiç sanmıyorum. Hemen geri vereceğim. Verir misin şunu lütfen? Hemen şarj edeyim. Neden hiçbir şey olmuyor? Gene yakalandık. Bu şey açılıyor mu? Burada şekerlerin ne işi var? Artık yeter. Yeter. Hadi ama. Of, peki. Eski erkek arkadaşı takip işi bekleyecek. Bu mu? Hayır, bu aptalcaydı. Cevap burada bir yerde olmalı. Yiyecekleri nasıl gizlice sokarız? Bu dünyanın en büyük gizemi. Tabii. İşte bu. Buldum. Gizli kol bantları. Kıyafetlerin hemen altına saklanabilir. Sonunda işi çözdüm.
Bak. Bu işe yaramaz. Kolların altından dışarı çıkıyor. Bir dakika, benim daha iyi bir fikrim var. Evet. Çift tarafı yapışkanlı bandı al ve bunu bacağına yapıştır. Çikolata orada güzelce duruyor, bak. Ve oraya daha bir sürü konabilir. İşte oldu. Vay canına. İyi düşündün. Elbisenin yeterince uzun olmasına dikkat et ama. Hadi gidelim. Of, yine mi siz ikiniz? Hiçbir yerimizde çikolata falan yok artık. Öyle mi? Evet. Beni kimse kandıramaz. Sonunda başardığımıza inanabiliyor musun? Bir dakika, niye kalktılar ki? Oo, kaçırdık bu filmi şimdi. Acımı azaltmam için biraz çikolata yemem lazım. Sinemalara, konserlere, hatta sınıfa gizlice atıştırmalık bir şeyler sokmak için sana ait tüyoların var mı? Yorumlarda sırlarını bizimle paylaş ve bu videomuzu arkadaşlarına paylaşmayı unutma. Bunun gibi harika videoları asla kaçırmamak için de YouTube kanalımıza abone ol.